Marmara Denizi'nin hemen kıyısındayız. Müsilaj sorunumuz bu senede gün yüzüne çıkacak. Peki neden oldu? Bu zamana kadar Marmara Denizi ile ilişkimizi pek de iyi yönetemedik. Maalesef denizimizi bir nevi atık depomuz gibi gördük. Bu yanlış ilişki yüzünden de artık işler kontrolden çıkmaya başladı. Şu anda denizimizin beş on metre altında bir müsilaj tabakası var. Sıcaklıkların artmasıyla bu müsilajın su yüzüne çıkacağı bekleniyor. Peki bu müsilaj neden oluşuyor? Aslında birden fazla sebebi var. İklim krizinden dolayı sıcaklıkların artışı, suyun durgunluğu ve kirlilik gibi faktörler bu işin tetikleyicileri. Ama unutmayalım ki bu faktörlerin çok büyük bir kısmı bizim davranışlarımızla, bizim denizimize verdiğimiz zararlarla bağlantılı. Sevgili dostlar, Marmara Denizi bizim denizimiz. Onun sağlığı hepimizin sağlığı demek. Bu yüzden artık harekete geçmek zorundayız. Öncelikle denizimizi kirletmekten vazgeçmeliyiz. Atıklarımızı doğru şekilde bertaraf etmeli, sanayi atıklarının arıtılmadan denize bırakılmasını engellemeliyiz. Bununla birlikte sadece bireysel çabalar yeterli değil. Devletimizin de bu konuda çok daha ciddi adımlar atması gerekiyor.